Yeni bir farm videosundan herkese selam arkadaşlar. Bugün CZ'de çok tercih edilmeyen ama merak edilen bir slot olan Dark Mare Farm yapacağız. Yıllardır birlikte oynadığım arkadaşım Doğukan eşlik edecek ve birlikte döneceğiz. Slotta yaklaşık 2 saat kalmayı düşünüyoruz. Slot'un droplarından bahsedecek olursak high class itemler atıyor arkadaşlar. Shard, Raptor ve benzeri. Çöp drop'u biraz az ancak değerli çöpler atıyor. Bir de slot çok güzel coin atıyor arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz. Her kutudan 10 ile 15K arası coin geliyor. Daha fazla lafı uzatmadan hızlıca kesmeye başlıyoruz. Her zamanki gibi her drop geldiğinde göstereceğim arkadaşlar. Sadece ilk mobu yavaş keseceğiz. Diğerlerini hızlandırılmış izleyeceksiniz. Onu da söyleyeyim. İyi seyirler diliyorum. Videonun sonunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, slota gireli 2 dakika oldu. Hemen drop'umuzu aldık. Iron Bow geldi. Devam ediyoruz. Evet, 13. dakika arkadaşlar Priest Impact geldi. Bir tane Deep Scar aldık arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar 40. dakika bir Iron Bow daha aldık. İkinci Iron Bow'umuz oldu. Devam ediyoruz. 42. dakika bir tane de Mage göğüslük shell attı. İkinci saatin henüz birinci dakikası dolmadan bir Iron Bow daha aldık. Üçüncü Iron Bow oldu. Slot seri Iron Bow atıyor gerçekten. Çok ilginç. Üçüncü Iron Bow'dan bir dakika geçmedi. Bir tane de Elixir Staff aldık.
1 saat 18 dakika oldu. Bir tane de Rogue'ya Chitin Shell göğüslük aldık. Henüz 4 dakika daha geçti. Bir tane de MS aldık arkadaşlar. 1,5 saat oldu. Bir tane de MD aldık. Bir tane de Priest Chitin Shell göğüslük aldık. Evet, ikinci MS'mizi de aldık. İkinci MD de geldi. Her şeyden ikişer üçer tane atıyor. Güzel ama bir de Raptor alsaydık daha güzel olacak. Bir MD daha geldi. Allah'ım, üçüncü MD. Evet arkadaşlar, 2 saatin sonuna geldik. Aldığımız droplar şöyle. 3 adet Iron Bow, 2 adet MS, 3 adet MD, 3 adet Shell, 1 adet Deep Scar, bir tane Elixir ve bir adet de Priest Impact attı. Diğer gelen ezik çöplerimizi sattık. Kişi başı 2.5 M'de nakit kastı. Maradona geçtik. Önce gelen şu ezik çöpleri bir satalım. Sonra da gidip şu gelen shell'leri kırdıracağız arkadaşlar. Şimdi de shell'lerimizi kıralım. 3 tane deko aldık arkadaşlar. Çok güzel oldu. En azından upgrade'deki kağıt paramız çıktı. Buradan bir şey atmadı. Ben farmdan kastığım itemleri genelde upgrade ediyorum. Bunları da yine basacağız arkadaşlar. Bankamızda boost ve hack class kağıt olması lazım. Onları bir alayım. Ben basacağımız itemleri hızlıca artı 3 yapayım. Devam edelim arkadaşlar. Evet, hepsi artı 3 oldu arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş basalım. Bakalım, ilk başta Iron Bow'dan başlıyoruz. Umarım gelir. Güzel. Birincisi 4 oldu. İkinciyi de aldık. Üçüncü yandı maalesef.
MS'lerimiz 4 oldu. MD'leri seri şekilde atıyorum. Evet, artı 4'te sadece Iron Bow yandı. Devam edelim. Birinci MD'miz 5. İkinci MD'miz de artı 5 oldu. Maalesef Iron Bow yandı. Bir tane MS deneyeceğim. Artı 5 oldu. Maalesef Iron Bow'lar yandı arkadaşlar. Bu kötü oldu. Evet, MS'lerimiz artı 5 oldu. İtem basma hakkımız dolduğu için bir oyundan çıkıp geri girdim arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Güzel. Birinci MD'miz artı 6 oldu. Tekrar MD deneyeceğim. Güzel. Bu da artı 6 oldu. Maalesef birinci MS'miz yandı. Umarım bunu verir. Artı 7'ye deneriz. Evet, MS'miz de artı 6 oldu. 2 MD ve 1 MS artı 6 oldu arkadaşlar. Bunları 7'ye atacağız şimdi. Ben şöyle alt tarafı kapatıp yürümek istiyorum. Bir önceki videoda 3 itemden 3'ünde 7 yapmıştık. Umarım yine o kadar şanslı oluruz. İçimden 2 geçti. 2 de deneyeceğim. 2 MD'yi yakıp MS'yi 7 atacağız inşallah. MS'yi alabiliriz. Ver bakalım birinciyi. Birinci MD 7 oldu. MD'lerden yüzümüz gülüyor. <laughs> Devam. Haydi. İkinci MD'yi de 7'de verir bence.
Bu yandı maalesef. Şimdi MS'yi 7 yapmamız lazım. Yine 8 geçti içimden. Umarım geçer. Hadi bismillah. Ve 7 oldu. MS'miz 7 oldu arkadaşlar. Bu en azından bir tık da olsa farmımızı kurtardı. Yine güzel bir son oldu. Yine karlı çıktık diyebiliriz. Gayet güzel bir video oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.